Bisiklet seven kardeşlerim, led seven kardeşlerim, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosu ve Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Trendyol üzerinden Sarfex Store'dan Prestijshop fonksiyonlu bisiklet arka stop uyarı ikaz ışığı. Vay be abi, şarjlı 4 modlu lamba. Bunu okurken ben yoruldum. Cana gelmesin. Bisikletin arkasına takıyorsunuz dostlar. 4 modu var. LED şovu yapıyor size. Yani dikkat çekiyor. LED sevenler dedim. Sadece bisiklet sevenler değil. Teknede kullanabilir misin? Kullanırsın arkadaşım. Ya ben geçen Fasilis'e gittim. Bunu bizim krom direğe taktım. Plastiği var. Göstereceğim şurada bakın plastik. Sabaha kadar yanıyor bu. Bir de USB ile şarj oluyor. Güzel bir olay. En azından demirlediğin zaman tamam bizim anchor lambamız yanıyor. Yani çapa lambamız yukarıda yanıyor ama olsun. Bu da bir dikkat çekiyor. Çok fazla detay vermemiş. Fonksiyonlu bisiklet arka stop uyarı ikaz ışığı şarjlı 4 modlu lamba demiş. Hadi bakalım ürün geldi, neye benziyor? Hep beraber bir bakalım.
Dostlar, ürün geldi. Görmüş olduğunuz gibi ufak bir ürün. Sizin için açmadım. Girişte bilgileri verdim. Ben de sizle beraber açacağım. BS216 diye geçiyor. 15 lumens demiş. 30 saat demiş maksimum. Eyvallah. Geniş açı demiş. Waterproof demiş. Yani su geçirmiyormuş. USB ile zaten şarj oluyor. Ben şeyi merak ettim. Made in China. Evet. China var. China var. Bu da ucuz bir ürün. Hadi bakalım. Bir açalım. Ürün neye benziyor hep beraber bakalım. Açtık bile. Evet. Arkadaş bu şekilde bize sunulmuş. Yani şuradan bağlıyoruz. USB de bakın şu kısımda USB'si var. Tamam, eyvallah. Burayı da plastikle kapatmışlar ama ne kadar etkili olur sanmıyorum. Su geçirmez diyor. Belki altta diye kurtarır. Şurada sünger var. Metale monte ettiğimiz zaman ses yapmasın diye. Şu kısım çıkıyor mu? Çıkartmayayım. Evet. Herhalde bir kablo bağı ile bunu montaj yapacağız ki sadece içinden bir tane USB şarj kablosu ve vay. Tamam, eyvallah. Şöyle bir tane micro SD çıktı. Bu ufaklardan herhalde, evet. Mikro diyelim. Type-C değil. Evet. İki tane de takmak için evet. Şuradan geçirip plastiğe de ne kadar güvenebilirsek bakalım. Şu şekilde metale uygulayacağız. Güzel düşünmüşler. Şu sağlam olursa bakın bir genişi var. Geniş boru ve dar boruya ne yapacaktır? Uygulanacaktır. Bir de gündüz gözüyle bakalım diyeceğim ama şu an hiç şarjı yok gibi gözüküyor. Şarj edelim ve size o şekilde aktaralım. İzlemeye devam.
Evet güzellikler, 12 saat şarja koydum. Şarj ettim. 12 saat sonucunda hadi bakalım bir şöyle akşamüstü görüntüsüne bakalım. Ardından da gece görüntüsünü vereceğim. Düğmeye basılı tutuyoruz ve bakın aktif hale geliyor. Birinci mod bu şekilde. İkinci moda geçmek için yine düğmeye bir kez basıyoruz sadece. İkinci mod flashing modu ve üçüncü moda geçelim. Bu şekilde yine bir görsel şov sunuyor. En sonunda da sürekli açık kalıyor. Şimdi akşam bölümüne geçeceğim ama geçmeden önce bir sürekli açık bırakacağım. Bakalım kaç saat bize hizmet verecek. İzlemeye devam. Bu arada dipnot düşeyim. Kapatmak için de uzun süreli basılı tutuyorsunuz ve aleti kapatıyorsunuz. Hadi bakalım. Bir de gece vakti bir görsel sunalım. Dostlar, şunu açıyorum. Şöyle. Birazdan flash'ı kapatacağım. Evet. Terasın genişliği 6 metre. 4-5 metredeyim. Gayet görünür bir durumda. Ama tabii odaklanmakta zorluk çekiyoruz. Şu flash modunu yapayım. 6 metredeyim ve bence yeterli bir ışık veriyor. Şöyle aşağıyı göstereyim. Yukarıyı göstereyim. Dediğim gibi ben daha önce de videoda aktardım size. Sadece bu ürünü çektim. Ben memnunum. Evet, geldik acizane yorumlarımıza. Bence ürün yeterli ve güzel. Yani bu fiyata hakikaten kıymetli bir ürün. Tamam, arka kısım, şu USB kısmı su alabilir, eyvallah, ama diğer bir videoda ne yaptım size? Ön ve arka takımı tanıttım. Onun USB'si, şu conta kısmı daha kötüydü. Dostlar, görünebilir mi? Gündüz de kendini fark ettiriyor, gece de kendini fark ettiriyor ve en büyük artısı bir 7-8 saat demiştim. Gidiyor. Evet, benim testlerim o şekildeydi ama ilk kullanımda böyle olabilir. Diğer kullanımlarda daha da düşebilir.
Evet, ne diyeyim? Bence fiyat performans ürünü alınabilecek bir ürün. Sıkıntılardan birisi de şu, zamanla güneş altında ne yapacak? Kendini kaybedecektir diye düşünüyorum ama artık bu patlarsa giderse ne yaparsınız? Bildiğiniz bir lastik yine uygulaması yaparsınız. Dostlar şöyle tekrar göstereyim. Fena değil. Güzel. Ben beğendim. Umarım siz de <laughs> beğenirsiniz. Dostlar 2000 videoya yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.